Sizin aracılığınızla yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü bütün meslektaşlarınıza, dünyada bu işi yapan bütün basın emekçilerine bu gününü kutluyorum. Ben özellikle bütün hemşerilerimden şunu rica ediyorum. Asla hiçbir taşkınlığa mahal vermeden, hiçbirimizin başka bir arkadaşımızın, bir hemşerimizin, bir tüccarın kalbini kırmadan, incitmeden, herhangi bir kötü davranışta bulunmadan edebimizle gidip oyumuzu kullanalım. O mahalı terk edelim, sonucu da bekleyelim. Neyse sonucu da kamuoyuyla paylaşacağız. Bunda başarımız mı var, başarısızlığımız mı var? Bunu da açık yüreklilikle toplumumuzla yine paylaşacağız.
Biz evet Akdamar T V olarak Faruk Biner Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok toplumsal, toplumun faydası olacak mesajlar bulundu. Bir kez daha hayırlı olsun, başarılar diliyoruz başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bizimle birlikte yarışan diğer bütün aday arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. İnşallah çıkacak sonuç bizim kentimizin faydasına olur. Kazanan Van olsun diyoruz.
Evet, dünya duysun, kazanan Van ve Van esnafı olsun. Başkan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun başkanım.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Ben teşekkür ederim.